Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir süredir boşanacakları konuşulan İbrahim Çelikkol ile Mihre Mutlu'nun beş yıllık evliliği tek celsede bitti. Bir çocukları olan ikili dün anlaşmalı olarak evliliklerini sonlandırdı. otuz dokuz yaşındaki başarılı oyuncu İbrahim Çelikkol iki bin on yedi yılında Mimar Mihre Mutlu ile nikah masasına oturdu. Ünlü çift Aralık iki bin on dokuzda oğulları Ali'yi kucağına almıştı. Evliliklerini gözlerden uzak yaşayan çiftten kötü haber geldi. Bir süredir ayrılık haberleriyle gündeme gelen çiftin beş yıllık evliliği çatırdadı. Bir süredir oğulları Ali için bir araya gelen ikili bugün anlaşmalı olarak boşandı. Çiftin yakın çevresinin boşanma öncesi barıştırmak için araya girdiği ancak başarılı olamadıkları da konuşulanlar arasında. Geçtiğimiz haftalarda eşi Mihre Çelikkol ile çıkan ayrılık iddiası ile ilgili konuşan İbrahim Çelikkol, geçtiğimiz aylarda Etiler'de oğluyla görüntülenmişti. Ünlü oyuncu şu şekilde konuşmuştu. Evet, maalesef yazılıyor bunlar. Çocuğun yanında bunları konuşmayalım. Öyle ev ayırma falan yok. Olur mu öyle bir şey diye konuşmuştu. Videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.